Merhaba Blinkler, hoş geldiniz. Evet biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz. Neyse, iki yıl önce Blackpink'i sahneden indirdiler ve ben de bunun hakkında konuşkem, o zaman izleyin artık.
잠시 안내 말씀드리겠습니다. 지금
Bence Blinkler birine bir şey olmuş, İ N Ş Y G başkanına bir şey olmuştur. Neyse arkadaşlar, birine bir şey olduğu çok belli. Blackpink'e soruldu ama cevap gelmedi, önemli bir şey olmalı. Blinkler seviliyorsunuz, hoşçakalın. Eğer bir fikri olan yoruma yazıp beni de aydınlatabilir. Bye bye.